Herkese selamlar. Latteden Borsaya'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Yaptığım çevirileri ya da yazdığım diğer yazıların bundan sonra YouTube'da seslenmesini yapacağımı söylemiştim. Şimdi bir makale çevirdim. Peter Lynch'in makaleler serisinden on dokuzuncu makale. Makalenin ismi Avantajınızı Kullanın. Bu makalede Peter Lynch her fırsatta kullandığı meşhur yatırımcı avantajlarından bahsediyor. Mesela hisselerden nasıl on, yirmi veya elli kat kazandığının sırlarını açıklıyor. Son olarak da bireysel yatırımcılara öğütler vererek yazısını bitiriyor. Fazla zaman kaybetmeden hadi başlayalım. Avantajınızı kullanın. bir milyon dolar yatırım yapmanın en iyi yolu nedir? Birinci tüyo, sadece tüyo ile hisse senedi almayın. Eğer o hisseyi seçmenizin tek nedeni birinin önerisi ise gerçekten ihtiyacınız olan şey parasını vererek profesyonel yardım almaktır. Yatırım fonları, bir zamanlar ben de birini yönetmiştim, uygun fiyata bu tür yardım almak isteyen insanlar için müthiş bir fikirdir. Bu ülkede dört bin tane hisse senedi fonu olmasının tümüyle olumlu bir gelişme olduğuna hala ikna olmuş değilim. Bu fonlara akan paranın çoğu insanların kendi hisselerini seçemedikleri emeklilik ve emeklilik maaşı fonlarından geliyor. Ama paranın bir kısmının kaynağı da geçmişte kendi hisse senedini seçmeye çalışıp başarısız olan ve denemeyi bırakan eski bireysel yatırımcılarındır. İnsanlar pul ya da halı koleksiyonculuğu, eski evleri alıp yenilemek gibi karlı aktiviteler bulduklarında bunu tekrarlamak eğilimindedir. Eğer daha fazla insan bireysel yatırımlarında başarılı olsaydı, tahmin ediyorum ki şu an hala bunu yapıyor olurlardı. Özellikle A B D tarihindeki en büyük boğa piyasasında profesyoneller tarafından yönetilen fonlara kayan bu kadar yatırımcı görmezdik. Böyle bir piyasa ile tekrar karşılaşmamız için Halley kuyruklu yıldızının on kere dünyaya uğraması gerekiyor. Eğer haklıysam bin dokuz yüz seksen ikiden beri sekiz kat yükselmiş bir piyasada çok büyük sayıda yatırımcı para kaybetmiş ya da yerinde saymış olmalı. Nasıl bu kadar çok insan bu kadar kötü performans göstermiş olabilir? Belki de her hafta yeni bir hisse alıp sattılar. Belki hiç bilmedikleri, bilançoları kötü, gelecekleri belirsiz şirketlerin hisselerini aldılar. Belki de işler kötüleşince hisseden çıkacak kadar hisseyi takip etmediler. Belki de hikayeyi kontrol etmeden zararda beklemekte ısrar ettiler. Belki de hisse operasyonu aldılar. Hikaye ne olursa olsun kendi yollarında gitmeyi beceremediler. Kendini tekrar etmek pahasına şunu söylemeliyim ki bu tür bir başarısızlık gereksizdir. Amatörler A. Amatör olmalarının avantajını kullanarak ve B. Kendi avantajlarını kullanarak sadece başarılı olmakla kalmazlar. Aynı zamanda Wall Street'i de yenebilirler. Neredeyse herkesin avantajı vardır. Mesele sadece bunun farkına varmaktır.
Fon yöneticisi çok uzun bir hisse senedi listesine sahip olmaya zorlanırken bireysel yatırımcıların birkaç tane ile yetinme lüksü vardır. Bu da seçici olma, sadece anladığınız üstün bir ürünü olan ya da yayılma imkanı bulunan şirketlere yatırım yapma imkanı verir. İlk hissenizi almadan önce şirketin başarı hikayesini birçok yerde ya da piyasada tekrar etmesini, mesela aynı mağazadaki satışlarını arttırmasını, karını arttırmasını bekleyebilirsiniz. Eğer büyük işler başaran bu şirketlerden beş on tanesini bulunduran bir portföy yapabilirseniz, bu şirketlerin on, yirmi hatta elli kat değer artışı yaşaması ve sizin de yatırımlarınızdan on, yirmi hatta elli kat para kazanmak için iyi bir şansınız var. En eski Wall Street deyimlerinden biri, kazananların koşmasına izin verin, zararlarınızı kısa kesin der. Tam tersini yapıp çiçekleri koparıp dikenleri sulamak da çok kolaydır. Warren Buffett meşhur faaliyet raporunda, raporlarından birinde bu sözüme atıf yapmıştı. Benim için Beyaz Saray'a davet edilmek kadar heyecanlı bir durumdu. Eğer portföyünüzde altın yumurtanız olacak kadar şanslıysanız, içinde bir iki tane de çürük yumurta olması pek bir sorun oluşturmaz. altı hisselik bir portföy yaptınız diyelim. iki tanesi ortalama, iki tanesi ortalama altı, biri de gerçek bir kaybeden olsun. Fakat bir tane de muhteşem performans gösteren hisseniz olsun. Bunu kendi Coca-Cola'nız ya da jiletiniz olarak düşünebilirsiniz. Bu hisse size her şeyden önce neye yatırım yaptığınızı hatırlatır. Başka bir deyişle hisse senedi piyasasında iyi performans göstermek için her zaman haklı olmak zorunda değilsiniz. Eğer bir tane mükemmel büyüme şirketi bulursanız ve elinizde karlarının artmasını görecek kadar uzun tutarsanız, getirisi portföydeki kötü yatırımlarınızı telafi etmelidir. Birçok kişi hatalı şekilde böyle bir yatırım bulmak için çok uzaklara bakıp çok geniş bir araştırma yapması gerektiğini düşünüyor. Doğrusu böyle şirketleri fark etmemek imkansız. Bir sokak ötemizde ya da evimizin içinde bulunuyorlar. Yüzümüze bakıyorlar. İşte burası kişisel olarak avantajınızı fark etmenizin fayda sağlayacağı yerdir. Hakkında çok şey bildiğiniz şey nedir? Avantajınız belki de mesleğinizden ya da hobinizden geliyor. Belki de anne baba olmanızdan kaynaklanıyor. Amerikalı bütün bir nesil Gerber'in bebek maması ile büyüdü. Gerber'in piyasa değeri yüz kat arttı. Eğer bebeğinizin yediği şeye yatırım yapsaydınız on bin doları bir milyon dolar yapabilirdiniz. elli kat artan Home Depot, Walmart ve Dunkin' Donuts gibi şirketler kendi işini kendileri yapanlar, alışverişçiler ve polisler için bariz başarı hikayeleriydi. Fakat bu söylediklerimden bir partide bahsederseniz de şöyle cevap alırsınız. Böyle şanslar artık karşımıza çıkmıyor. Fakat çıkıyor. Mesela Microsoft'u düşünün. Keşke ben de alabilseydim.
Eğer kullandıkları teknolojiyi anlamıyorsam teknoloji şirketlerinden uzak duruyordum. Fakat bu kuralımı tekrar değerlendirmeye başladım. Bilgisayarların hayatımızda giderek daha büyük yer kapladığını anlamak için ya da dünyadaki çoğu bilgisayarda kullanılan M S DOS işletim sisteminin haklarına Microsoft'un sahip olduğunu bilmek için bilgisayar mühendisliğinde doktora yapmanıza gerek yoktur. Microsoft'un sadece on bir yıldır halka açık olduğuna inanmak çok zor. Eğer bedelsizlikler düzeltildikten sonra hisse başı yetmiş sekiz sente halka arzdan alsaydınız paranızı yüze katlamıştınız. Fakat o zaman pazara Apple hakimdi. Yani bin dokuz yüz seksen sekizde Microsoft kendini kanıtlayana kadar beklemiş olabilirsiniz. O zaman bile I B M ve benzerlerinin Microsoft'un işletim sistemi M S DOS'u kullandığının farkına varmış olmalıydınız. Tabii ki I B M ve benzerleri pazar payı için savaşabilirdi. Fakat Microsoft yine de başarılı olurdu. Buna yatırımda eski savaş teorisi denir. Devam eden bir savaşta savaşan şirketlerin hisselerini almayın. Onlara mermi satan şirketlerin hisselerini alın. Bu durumda mermileri Microsoft satıyordu. Şirket bin dokuz yüz seksen sekizden bu yana yirmi beşe katladı. Microsoft bir daha dikkatinizi bin dokuz yüz doksan ikide Windows üç nokta bir piyasaya çıktığında çekebilirdi. altı haftada üç milyon kopya sattılar. Eğer bu ürün satış gücüne güvenerek hisseyi alsaydınız paranızı dörde katlardınız. Sonra bin dokuz yüz doksan beşte Windows doksan beş piyasaya sürüldü ve ilk üç ayda yedi milyon, bu yazı yayınlandığında da kırk milyon sattı. Eğer Windows doksan beş piyasaya çıktığında hisseyi alsaydınız paranızı ikiye katlamıştınız. Çocukları lisede ve üniversitede olan, ben de onlardan biriyim, birçok aile kampüs çapında bilgisayar ağı kurulduğu için kablocu tayfa ile haşır neşir oldu. Bu işlerin birçoğunu Cisco Systems yaptı. İki kızımın üniversitelerini bu şirket kabloladı. Cisco birçok kişinin fark edebildiği bir fırsat oldu. Karlar çok hızlı arttı ve hisse şimdiden yüze katladı. İnternet savaşını kim kazanırsa kazansın Cisco birçok savaşçıya mermi satıyor. Patatesi mikroçipten ayırt edemeyen müşteriler içinde Intel var logosunu bütün bilgisayar mağazalarındaki ürünlerde görüyorlar. Beklendiği gibi Intel bugüne kadar yirmi beş kat yükseldi. Şirket endüstriye hakim olan bir ürün üretiyor. Başlangıçta Intel'in rakiplerinin çok önünde olduğu belliydi. bin dokuz yüz doksan dörtte Pentium korkusu sizi şirketi almak için fırsat verdi. Eğer şirketi bin dokuz yüz doksan dörtteki en düşüğünden alsaydınız paranızı beşe katlamıştınız. En yükseğinden alsaydınız da dört katı para kazanmıştınız. Doktorlar, hemşireler, hastanede gönüllü çalışanlar, kalp hastalığı olanlar gibi büyük bir kalabalık yirmi otuz kat yükselen, çok iyi işler başaran tıbbi cihaz üreticilerini fark edebilirlerdi. Yatırımcılar olağanüstü büyüme şirketlerindeki fırsatları iki şekilde kaçırabilir. İlki şirketi ucuza almak için beklemektir.
Bedelsizler düzeltildikten sonra bir nokta altı sentten yirmi yedi dolara çıktığı yirmi yedi yıllık yükselişinde Walmart piyasaya göre hiç ucuz olmadı. F K oranı nadir olarak yirminin altına indi fakat Walmart'ın karı yıllık yüzde yirmi beş otuz civarında büyüyordu. Hatırlanması gereken anahtar nokta şudur ki yıllık yüzde yirmi beş büyüyen bir şirket için yirmi F K yüksek değildir. yirmi yıl boyunca yıllık ortalama yüzde yirmi yirmi beş büyüyen bir şirket, hisse senedi piyasası bu zamanda yerinde saysa da hissedarlarını olağanüstü şekilde ödüllendirir. İkinci hata da muhteşem bir büyüme şirketinin temposunu ne kadar uzun süre sürdürebileceğini tahmin etmeye çalışmaktır. Meslektaşlarımdan oluşan bir koro her yerde McDonald's olduğunu ve şirket için eski büyüme günlerinin geride kaldığını söylüyordu. Kendim kontrol ettiğimde ise kurulduğu Kaliforniya'da bile McDonald's şubelerinin Bank of America şubelerinden daha az olduğunu gördüm. McDonald's o zamandan beri elliye katladı. Bu büyüme yeri yok hikayesini çok sık duyarsınız ve şüpheyle yaklaşmalısınız. Kendiniz kontrol etmeden bunlara inanmayın. Şirketin faaliyet gösterdiği yere çok dikkatli bakın ve büyümeye ne kadar yeri kaldığına dikkat edin. Cisco Systems'ın geleceğini tahmin edemem fakat müşteri azlığından sıkıntı çekmeyeceği açık. Okulların yüzde on ila yirmisi ağa bağlandı ve ulusal düzeyde sıra bekleyen ofis binaları, hastaneleri, hükümete bağlı ajansları unutmayın. PetSmart daha büyümeye yeni başlıyor. Sadece otuz dört eyalette üç yüz yirmi mağazası var. Şirketin büyüyecek yeri olması ya da olmamasının onun yaşı ile hiçbir alakası yoktur. Bunun bir örneği bin dokuz yüz otuz dörtten beri hamburger yapan Steak and Shake'in çatı şirketi Consolidated Products. Steak and Shake'in on iki eyalette iki yüz on restoranı var ve bunlardan yetmiş sekiz tanesi Saint Louis ve Indianapolis'te. Açık görünüyor ki şirketin genişleyecek çok yeri var. kırk yıldaki yüz altmış çeyrek boyunca karını arttıran Consolidated, kötü giden fast food sektöründe bile istikrarlı bir büyüme sağlayan mükemmel bir yatırım oldu. Mükemmel şirketler rakipleri hayatta kalma mücadelesi verirken bile gelişmeyi sürdürebilir. Bu zamana kadar havayolu sektörü parayı koymak için berbat bir yerdi. Fakat Southwest Airlines'a bin dokuz yüz yetmiş üç yılında bin dolar yatırsaydınız yirmi yılda dört yüz altmış bin dolarınız olurdu. Big Steel yıllarca yatırımcıların hüsrana uğrattı. Fakat Nucor muhteşem getiriler sağladı. Circuit City diğer elektronik perakendecileri kötü giderken iyi işler yaptı. Baby Bell'ler zar zor ilerlerken WorldCom yedi yılda yirmi kat yükseldi. İşlerin kötü gittiği yayıncılık, kablolu televizyon, iletişim, perakendecilik ve restoran gibi endüstriler potansiyel kelepirleri araştırmak için uygun yerlerdir. Eğer şirket kötüden orta düzeye evrilirse yatırımcılar çoğunlukla ödüllendirilir. Bu ödüllendirme orta düzeyden iyiye, iyiden mükemmele geçişte tekrar eder. Petrol sondajı yapan şirketler böyle bir iyileşmenin ortasındalar. Buradaki bazı hisseler on sekiz ayda on kat yükseldi. Fakat yine de kötüden orta düzeye gelmeleri on senelerini aldı. World'deki bu köşenin okuyucuları uzun süredir kötü giden bu sektördeki iyileşmeyi Şubat bin dokuz yüz doksan beşte öğrendiler.
Son zamanlarda en kötü performans gösteren perakende ve restoran sektörleri benim favori arama alanım. Birkaç perakende hissesinde darbe aldım. Bazılarını hala seviyorum ve almaya devam ediyorum. Fakat genel düşüş Staples, Borders, PetSmart, Finish Line ve Pier bir Imports'u hissedarları ödüllendirmekten alıkoymuş değil. Rahat ortamda yemek yenen restoranlardaki bolluk Outback Steakhouse'a zarar vermedi. Pizza restoranlarının bolluğu fiyatı bir senede iki kat artan Papa John's'u incitmedi. İşletmesi altında Carl Junior restoranlarının da bulunduğu C K E Restaurants, Kaliforniya'da karlı bir geri dönüş yaşadı. Şimdiye kadar harekete geçen büyüme şirketleri hakkında konuştuk. Fakat bu abartılı piyasada yavaş hareket eden şirketler arasında bile bolca kelepir bulunuyor. Son beş yıldaki neredeyse sayısı dört bini bulan halka arzlar arasında yüzlercesi son ralliyi kaçırdı. bin dokuz yüz doksan beş halka arzlarından iki yüz seksen beş tanesi, yani yüzde otuz üçü halka arz fiyatının altında işlem görüyor. Çoğu yatırımcı bu halka arzlardan para kazanamadı. Birçok vakada halka arzdan sonra iki üç ay beklediğinizde hisseleri orijinal fiyatından daha ucuza alabilirdiniz. Dow her hafta rekor üstüne rekor kırarken birçok küçük şirket ihmal edildi. bin dokuz yüz doksan beş ve bin dokuz yüz doksan altıda S and P beş yüz yüzde altmış dokuz yükseldi. Fakat daha küçük şirketlerin de olduğu Russell iki bin endeksi yüzde kırk dört arttı. Nasdaq bin dokuz yüz doksan altıda yüzde yirmi beş yükselirken yükselişin çoğu Intel, Microsoft ve Oracle'dan kaynaklandı. Nasdaq'taki şirketlerin yarısı bin dokuz yüz doksan altı boyunca yüzde altı nokta dokuzdan daha az yükseldi. Ek olarak yükselişe katılmayan şirketlere sahip olmanız sizi piyasa düşüşlerinden koruyacak demek değildir. Eğer bu olursa yükselişlere katılmayan şirketler aynı yükselenler gibi sağlam düşüşler yaşarlar. Bu dersi bin dokuz yüz yetmiş bir bin dokuz yüz yetmiş üç ayı piyasasında aldım. Satış bitmeden her ölçüde ucuz görünen şirketler daha da ucuzladı. McDonald's on beş dolardan altı dolara düştü. Kaiser Industries on üç dolardan çelik gibi olmasına rağmen dört dolara düştü. O noktada alüminyum, çelik, gayrimenkul, fiberglass ve yayıncılık alanında yatırım bulunan içi varlık dolu dev holdingin piyasa değeri dört uçak parasına indi. Düzeltmelerden kaçınmak için piyasadan çıkmalı mıyız? Bazı insanlar bunu Dow üç bin, dört bin, beş bin ve altı bin iken yaptı. Tescilli bir hisse seçicisi ise almaya değer tek bir hisse senedi kalmayana dek hisseleriyle kalır. Tahvillerde büyük bir pozisyon aldığım tek zaman enflasyonun çift haneli rakamlardayken A B D hükümet tahvilleri yüzde on üç on dört getiri verirken bin dokuz yüz seksen iki yılındaydı. Tahvilleri savunma amacıyla almadım. Aldım. Çünkü yüzde on üç on dört getiri hisse senetlerinin tarihi getirisi olan yüzde on on birden daha iyiydi. O zamandan beri bu kuralı takip ederim. Uzun vadeli hükümet tahvillerinin getirisi S and P beş yüz temettü verimini altı puan ve üstü geçerse hisse satıp tahvil alırım. Bu yazıyı yazarken S and P beş yüzün temettü verimi yüzde iki iken uzun dönemli tahvillerin getirisi yüzde altı nokta sekizdir. Yani tehlikeli noktadan yüzde bir nokta iki uzağız. İzlemeye devam edin.
Öyleyse bir milyon dolar parası olan bir yatırımcıya ne tavsiye ederim? Her yatırımcıya verdiğim tavsiyeyi veririm. Avantajlarınızı bulun ve aşağıdaki kurallara bağlı kalarak çalışın. İlk önce gerçeklere odaklanın. Tahminlere değil. Kendinize şunu sorun. Haklıysam ne kazanırım? Haksızsam ne kaybederim? Risk getiri oranı bire üç ya da daha iyi olan şirketlere bakın. Yatırım yapmadan önce şirket finansal olarak sağlam mı diye bilançoyu kontrol edin. Opsiyonlara yatırım yapmayın. Kaldıraçlı işlemlere girmeyin. Opsiyon yatırımı yaparsanız zaman aleyhinize işler ve kaldıraçlı işlem yaparken piyasada oluşacak düşüş sizi silebilir. Şirketin içinden birkaç kişi alım yapıyorsa bu olumlu bir şeydir. Ortalama bir yatırımcı aynı anda beş ila on şirketi takip edebilir. Fakat kimse sizi bunları almaya zorlamaz. Eğer üçünü beğeniyorsanız üçünü alın. Hiçbirini beğenmiyorsanız hiçbirini almayın. Sabırlı olun. Bana en çok para kazandıran şirketler en büyük yükselişlerini onları aldıktan üç dört yıl sonra yaptılar. Bu bazılarında on yıl sürdü. Erken girin fakat çok da erken değil. Büyüme şirketlerine yatırım yapmayı hep beyzbol terimleriyle düşünürüm. Oyuna üçüncü çizgide katılmaya çalışın. Çünkü burada şirket kendini kanıtlamıştır. Eğer daha erken alırsanız gereksiz risk almış olursunuz. üçüncü ve yedinci sıra arasında yeterince zaman vardır. Bazılarında on on beş yıl. on ila elli kat arası kazançlar burada elde edilir. Eğer son sıralarda alırsanız geç kalabilirsiniz. Sırf ucuz oldukları için ucuz hisse almayın. Şirketleri temel verileri iyileştiği için alın. Küçük şirketleri kar edebildiklerini kanıtladıklarında alın. Riskli girişimler genelde geri teper ya da yok olurlar. Eğer şirketi temettüsü için alıyorsanız şirketin ekonomik durgunlukta bile temettüleri kârı ile ödeyebileceğinden emin olun. on tane şirket inceleyin ve içlerinden önünde güzel bir gelecek olan ve bunu fiyata yansıtmayan bir tanesini bulursunuz. elli tane araştırın ve aşağı yukarı beş tanesiyle karşılaşırsınız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.